Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için içecek bölümünü çekmek istedim. Yeni fiyatlarıyla tabii ki, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle L kolalar var. BİM'in markası bunlar. 2,5 litre, fiyatları ise 12 lira 50 kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise şöyle maden suyu var. Beypazarı. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar altılı, her biri 200 milimlik, fiyatları 13 lira 75 kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, bir diğer ürün ise şöyle Coca-Cola var. Bunlar da 2,5 litre. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da yeni fiyatı 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. 14 liradan 17 lira 50 kuruşa çıkmış. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Osmanlı şerbeti var. Şöyle göstereyim. Bunlar 1 litrelik. Fiyatları ise 6 lira arkadaşlar. Ramazan şerbeti olarak geçiyor. Evet, bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Şeftali aromalı buzlu çaylar var. Bunların fiyatı 6 lira 75 kuruş arkadaşlar. Bunlar da 1 litrelik. Burada ise şöyle Pepsi kola var. Göstereyim sizlere. Bu limonlu oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar 1 litrelik. Bir de bu da normal olanı. Bunların fiyatları 8 lira 50 kuruş arkadaşlar. L Cola'nın şöyle kutu kolaları var. Bunlar da 330 milimlik. Bunların fiyatı 4 lira 75 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle Coca-Cola'nın kutu olanı var. Bu da şekersiz. Coca-Cola Zero. Bunun fiyatı ise 7 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim. Dörtlü kolalar var. Her biri 200 milimlik. Bunun fiyatı 21 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle L kola var. Bunlar 250 milimlik. Bunların fiyatı 2 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim size. Bu da L kolaymış. L portakal olarak geçiyor. Bu da aynı şekilde 250 milimlik, fiyatı 2 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle maden suları var. Bu limon aromalı Kartepe maden suyu. Bunlar altılı olarak satılıyor. Her biri 200 milimlik. Fiyatı ise şöyle göstereyim 14 lira 75 kuruş. Sırma olanı var. Bunu da bir göstereyim sizlere. Şu anda iki tanesini çıkarmışlar arkadaşlar. Bu da altılı olarak fiyatı 19 lira 75 kuruş. Afşar gazlı içecek. Bu da karadut ve üzüm olanı var. Her biri 200 milimlik. 6 tane var içinde arkadaşlar. Fiyatı ise 19 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle limonlu mango ananaslı var. Şöyle göstereyim. Afşar markasının. Bunda aynı şekilde altılı olarak 200 milimlik var içinde. Fiyatı 19 lira 75 kuruş. Bir diğer ürün ise şöyle yeşil elmalı var.
Bunlar da altılı olarak her biri 200 milimlik fiyatı. Bunların da aynı şekilde 19 lira 75 kuruş. Burada ise Coca-Cola var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da 1,5 litrelik. Fiyatları 12 lira 25 kuruş arkadaşlar. L Cola'nın şöyle 1 litrelik içecekleri var. Kolası. Bunun da fiyatı 6 lira 75 kuruş arkadaşlar. Şurada ise şöyle Frusti'nin şöyle şeftali soğuk çayı var. Bunun da fiyatı 8 lira 75 kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Lipton'un şöyle göstereyim, şeftali aromalı buzlu çayı var. Bu da 2 litrelik arkadaşlar. Fiyatı ise 11 lira, 12 lira bir fiyat var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da soğuk çay. Bu da mango ananas aromalı buzlu çaylar. Bunlar da 330 milimlik şöyle kutu çaylar. Bunların fiyatı 4 lira 75 kuruş. Bir de karpuzlu çilek aromalı. Bu da kırmızı renkli meyveler. Bunun da fiyatı aynı şekilde 4 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle şeftali aromalı var. Kutu buzlu çaylar arkadaşlar. Söyleyemedim bir an. Bunların da fiyatı 4 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle Uludağ Ekstra yeşil limonlu arkadaşlar. Bunun da fiyatı 1 lira, 1 litrelik fiyatı 10 lira arkadaşlar. Uludağ'ın şöyle limonatası var. Onu da bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 9 lira 75 kuruş 1 litrelik arkadaşlar. Uludağ şöyle şekersiz olanı var. Limonatası. Bunun da fiyatı 9 lira 75 kuruş. Şalgam var. Doğadan şalgam suyu. Acılı ve acısız var arkadaşlar. Bu acılı oluyor. Bir de acısız var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da acısız olanı. 1 litrelik. Zaten kapaklarından belli. Acısız kapağı beyaz. Acılıların kapağı pembe renginde. Fiyatları ise 7 lira 90 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle Niğde gazozları var. Bunlar da altılı ve her biri 250 milimlik. Fiyatları ise 23 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle Cappy'nin portakal içeceği var. Bu da 1 litrelik. Fiyatı 13 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle karışık meyveli olarak geçiyor. Şöyle portakallısı var. Bir de vişnelisi arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim, bir de bakalım. Şöyle sizlere göstereyim. Bir de böyle şeftali olanlar. Bunların fiyatları 2 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Burada ise şöyle göstereyim size Jüm markasının şu vişne nektarisi var arkadaşlar. Meyve suyu. Bir de şöyle göstereyim sizlere. Bu da kayısı olanı. Bir de böyle şeftali olanı. Bunların da fiyatları 2 lira 75 kuruş arkadaşlar. Burada ise Jün markasının meyve suları var. Şöyle vişne olanı var arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim sizlere. Bu da kayısı. Pardon, şeftali. Bu da kayısı var. Şöyle göstereyim. Her biri 200 milimlik, fiyatları 2 lira 50 kuruştan 2 lira 25 kuruşa inmiş. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle Yum markasının şöyle vişneli meyve suyu var. Bunun da fiyatı 2 lira 25 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle hangi marka oluyor? Vital markasının şöyle karışık meyve suyu var. 1 litrelik, bunun fiyatı 10 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim sizlere Yum markasının kayısı meyve suyu var. 1 litrelik. Bunun da fiyatı 8 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere Jün markasının şeftali meyve suyu var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 7 lira 75 kuruş. Limes markasının kayısı meyve suyu var arkadaşlar. Bunlar 1 litrelik, fiyatı 11 lira 25 kuruş. Jün markasının şöyle göstereyim sizlere. Bu da şeftalisi var. Bunun da fiyatı 9 lira 75 kuruş. Şöyle karışık meyve olanı var. Jün markasının bunlar 1 litrelik. Fiyatları ise 9 lira 75 kuruş. Şöyle Bim markası, Vil markasının şöyle göstereyim, ananaslı meyvesi var. Meyve suyu pardon. Bunun da fiyatı 9 lira 75 kuruş. Kapi markasının ballı karışım meyve nektarisi var. Şu göstereyim sizlere. Bu da 1 litrelik, fiyatı 13 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim sizlere. Frico'nun gazlı içeceği var. Bunu da bir göstereyim sizlere. Bu da 2 litrelik arkadaşlar. Fiyatları 9 lira 25 kuruş. Bilginiz olsun. Lefer olarak geçiyor. Bu da gazoz. 1,5 litrelik. Bunlar BİM'in markası oluyor tabii ki arkadaşlar. Fiyatları 7 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle Fanta var. Bu da 1,5 litrelik. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı 10 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. 7 gün portakal var. Bu da 2,5 litre, fiyatı 12 lira 50 kuruş.
Burada işte şöyle göstereyim sizlere. L kolanın L portakal var. Bu da 1,5 litre arkadaşlar. Bu 2,5 litreymiş pardon. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim size, doğadan turşu suyu var arkadaşlar. Acılı. Onun 1 litrelik fiyatı 5 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle Torku markasının buzlu şeftali içeceği var. Çayı var pardon. Bunun da 1 litreliği fiyatı 11 lira arkadaşlar. Cam şişede, bilginiz olsun. Joy markasının şöyle nar suyu var. Bu da 1 litrelik fiyatı 13 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim bakalım. Bu Dimes var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da sıkma portakal. Fiyatı 15 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Ramazan şerbeti var zaten. Bu da 1 litrelikte fiyatı 5 lira 60 kuruş arkadaşlar. Bakalım Coca-Cola Zero L mandalina var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar 1,5 litrelik, fiyatları 9 lira 75 kuruş arkadaşlar. Çamlıca var. Şöyle göstereyim ama fiyatını şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım bir de şurada bir detoks vitaminleri var. Bunun da fiyatı şu bakalım. Fiyatını göremedim arkadaşlar. Bunun da şöyle meyve karışık. Bir de şöyle göstereyim sizlere. Elma, ananas karışık arkadaşlar. Burada işte Torku markasının dörtlü bitkisel aromalı gazlı içeceği var. Nono markası olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 18 lira arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Çamlıca böyle armutlu var. Bunlar da altılı olarak her biri 200 milimlik. Bunların da fiyatları 17 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.